Öncelikle bütün Türk milletine geçmiş olsun diyorum. Allah bir daha böyle şeyler göstermesin. Gerçekten çok hazin bir durum var. Çok büyük bir depremle karşı karşıyayız. Galatasaray olarak burada elimizden gelen her şeyi depremzedelere ulaştırmaya çalışıyoruz. Çalışan arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Büyük bir özveriyle burada gelen yardımları tasnif ediyorlar. Bölgeye de hemen ulaştıracağız.
Erden Timur da buradaydı. Mikrofonlarımızı uzattık ama çok duygulandığı için şu anda konuşmak istemediğini bizlere aktardı. Şu anda Sayın Başkanımız Dursun Aydın Özbek, yönetim kurulu üyelerimiz burada. Can Natan burada, Rıza Tevfik Morova burada. Ellerinden gelen bütün destekleri veriyorlar. Evet, Erden Timur da burada şu anda çalışmaları yerinde takip ediyor. Bütün Türkiye şu anda seferber olmuş durumda. Galatasaraylı kulüp çalışanlarımız da şu anda burada bu yardım kampanyası gerçekleştiren arkadaşların yanına teker teker gidip hepsine kolaylıklar dileyip teşekkür ediyor. Sizlere şu an görüntüleri aktarıyor. Evet, bir GİSİAD üyesi daha şu an yanımızda.
Ya da şöyle ileri mi gelsin? Nasıl gelsin?
İlgilenmeyen, boşta kim varsa gel.